Arkadaşlar merhaba, ben Tarih Sosyal Bilgiler Öğretmeni Mithat Topraklı. Bu video dersimizde birlikte sizinle artık Osmanlı Devleti'ndeki gerileme dönemine giriş yapmış olacağız. Yani yeni bir üniteyi görmeye başlayacağız. Osmanlı Devleti'nin gerileme döneminin genel özelliklerine, genel durumuna baktığımız zaman 1699 Karlofça Antlaşması ile birlikte gerileme dönemi başlıyor. 1792 Yaş Antlaşması ile birlikte gerileme dönemi sona eriyor arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti gerileme döneminde ne yapacaktır? Elindeki toprakları koruma ve kaybettiği toprakları geri alma politikası takip edecektir. Yine bu dönemde Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran devlet kim olacaktır? Rusya olacaktır. Peki Rusya neden Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran devlet olacaktır arkadaşlar? Bunun sebebi nedir? Rusya'nın tarihi emeli yani siyasetidir. Nedir bu siyaset? Rusya Çar 1. Petro'dan beri, yani Çar 1. Deli Petro döneminden itibaren arkadaşlar sıcak denizlere inme politikasını takip etmeye başlayacaktır. Ve sıcak denizlere inebilmek için belirlediği bütün güzergahlar Osmanlı Devleti'nin coğrafyası üzerindedir arkadaşlar. Şimdi Rusya sıcak denizlere inmek istiyor. Ne demek bu? Arkadaşlar Rusya'ya baktığımız zaman Rusya'nın kuzeyinde bir deniz var. Nedir bu? Kuzey Buz Denizi, yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu denizin üzeri buzlarla çevrili. Burada gemi yüzdürmek kolay değil. Ve Rusya burada gemi yüzdürse bile ilerleyen kısımda neresi var? İngiltere var. Ve İngiltere Rusya'nın buradan kendi dibinden geçmesine izin vererek Akdeniz'e inmesine ve okyanuslara açılmasına kesinlikle ve kesinlikle müsaade etmez arkadaşlar. Peki Rusya için sıcak denizlere inmek önemli midir? Önemlidir. Tabir çok basit gelebilir size. Sıcak denizlere inme. Ya hocam ne olsun işte insin adamlar sıcak denizlere. Bakın arkadaşlar, sıcak denizlere inme derken burada çok büyük tehlike vardır. Nedir? Adamlar Karadeniz aracılığıyla, Akdeniz aracılığıyla okyanuslara açılacaklar. İngiltere'nin yaptığı gibi, Fransa'nın yaptığı gibi, günümüzde Amerika'nın yaptığı gibi sömürgecilik faaliyetlerini gerçekleştirmek isteyeceklerdir. Ve İngiltere'nin burnunun dibinden geçemeyecekleri için en zayıf halk olarak kimi görecekler? Osmanlı Devleti'ni görecekler ve Osmanlı Devleti üzerinde sıcak denizlere inebilmek için 3 tane önemli güzergah belirleyecekler kendilerine. Birinci güzergah neresi olacaktır arkadaşlar? Birinci güzergah Kafkaslar üzerinden doğru bu adamlar Doğu Anadolu bölgesine girecekler. Oradan Güneydoğu Anadolu bölgesine geçecekler ve Akdeniz'e inecekler ve oradan Orta Doğu bölgesi başta olmak üzere dünyaya yayılmaya başlayacaklar. İngiltere gibi, Fransa gibi Orta Doğu'yu sömürmeye başlayacaklardır. Günümüzde mesela ne yapıyorlar? Adamlar Suriye'deki iç karışıklıklar esnasında Rusya Suriye yönetimini destekliyor. Beşar Esad'ı destekliyor. Peki bunun karşılığında ne alıyor Suriye yönetiminden arkadaşlar? Akdeniz'deki limanları kullanma hakkını alıyor. Bakın adamlar hala emellerinden vazgeçmediler. Bu kapıyı da ne yapıyorlar? Zorluyorlar arkadaşlar.
İkinci güzergah neresidir? İkinci güzergah da Kırım üzerinden Karadeniz'e inmek, Karadeniz üzerinden Boğazlardan geçerek Akdeniz'e inmek, yine Orta Doğu bölgesi başta olmak üzere Afrika kıtasını falan sömürmek ve dünyanın diğer yerlerine ulaşmaktır. Bu da günümüzde kullanılmaya çalışılıyor mu? Evet, günümüzde kullanılmaya çalışılıyor. Biz Kırım diyoruz ama orada ne var artık arkadaşlar günümüzde? Ukrayna var. Adamlar hala Ukrayna ne yapıyorlar? Ukrayna'yla savaşıyorlar. Savaş halindeler. Hala adamlar 1. Petro'nun belirlemiş olduğu tarihi emeli gerçekleştirmek istiyorlar. Kimin zamanında? Yine Putin zamanında. Peki üçüncü güzergah, en garantili güzergah hangisidir? Kalıcı güzergah Balkanlardır arkadaşlar. Balkanlarda Slav kökenli uluslar yaşamaktadırlar. Ruslar da Slav kökenlidir. Yani Slav dediğimiz bir dede var ortada. Bu dedenin torunları var. Kimlerdir bunlar? Ruslar. Yine baktığımız zaman Bulgarlar. Ondan sonra Sırplar, Makedonyalılar. Yine baktığımız zaman Yunanlılar yani Rumlar. Bunların hepsi de Slav kökenli olarak kabul ediliyor ve Rusya da diyor ki onlara, ya diyor ben size diyor acıyorum diyor. Slav diye bir tane dedemiz var. Hepimiz onların torunlarıyız. Ben özgürleşmişim. Büyük bir devlet olma yolunda hızlı adımlarla ilerliyorum ama size baktığım zaman içim acıyor. Niye? Çünkü siz Osmanlı egemenliği altında yaşıyorsunuz. Ben akrabalarımın böyle yaşamasını istemiyorum. Gelin Osmanlı Devleti'nden ayrılın diyor arkadaşlar. Ve onları Osmanlı yönetimine karşı kışkırtıyor. Peki buradaki amaç ne? Buradaki amaç şu. Adamlar Osmanlı Devleti yönetiminden ayrılacaklar. Adamlar Osmanlı yönetiminden ayrıldıktan sonra onları kendisine bağlayacak. Niçin? Panslavizm politikası çerçevesinde onları kendisine bağlayacak ki Balkan topraklarına da sahip olmuş olacak ve bu güzergahtan çok rahat bir şekilde Akdeniz'e ve oradan bütün dünyaya açılmış olacak arkadaşlar. Bu yüzden de Rusya ne yapıyor? Sıcak denizlere inebilmek için Panslavizm politikasını da üretiyor. Bu politikayı da takip ediyor. Ve Avrupalı devletler, İngiltere ve Fransa bunun o kadar çok farkındalar ki Panslavizm politikasının başarılı olamaması için, en azından Rusya'nın Balkanlardan doğru sıcak denizlere inememesi için ileride de göreceğiz ne yapıyorlar? Yunanistan'ın yanına çekiyorlar. Günümüzde de hala öyledir arkadaşlar. Bugün Yunanistan çok ciddi anlamda ekonomik bir kriz yaşamaya başlasın. Hemen Avrupalı devletler Yunanistan'a para yağdırmaya başlarlar. Niye? Rusya'ya doğru kayış yapmasın diye. Rusya'ya doğru kaymasın diye. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki önemli yaşamış olduğu olaylara. Birincisi nedir? Prut Savaşı'dır. Prut Savaşı arkadaşlar Osmanlı Devleti ve Rusya arasında yapılmıştır. Peki niye yapılıyor? Nedenleri nelerdir? Osmanlı Devleti'nin kaybettiği toprakları geri almak istemesi, Poltava Savaşı'nda Rusya'ya yenilen İsveç Kralı'nın Osmanlı Devleti'ne sığınması ve Osmanlı Devleti'nin İsveç Kralı'nın kendisine sığınmasını bahane ederek kaybettiği yerleri geri almak istemesi.
Savaşın nedenleri bunlardır. Peki savaşın gelişmeleri ve sonuçları nelerdir? Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa önderliğinde Osmanlı ordusu arkadaşlar sefere çıkacaklardır. Rus ordusuyla güzel bir şekilde savaşacaklar. Hatta Rus ordusu Prut Nehri kenarlarında sıkıştırılacaktır. Kendi ordusu Prut Nehri kenarlarında sıkıştırılınca Rus Çarı Petro ne yapacaktır? Osmanlı Devleti'nden barış isteyecektir. Ve bu esnada Yeniçeri askerlerine güvenemeyen Sadrazam Baltacı Mehmet Paşa arkadaşlar Rusya ile Prut Anlaşması'nı imzalayacaktır. Ve Rusya ile Prut Anlaşması imzalanıyor. Peki bu anlaşmanın önemi ve özellikleri nelerdir arkadaşlar? Prut Anlaşması ile birlikte Azak Kalesi Rusya'dan geri alınıyor. Rusya'nın artık Karadeniz'de niye yok arkadaşlar? Gemisi kalmayacak. Hatırlarsanız 1700 İstanbul Anlaşması ile birlikte biz ne yaptık? Azak Kalesi'ni Ruslara verdik ve Rusya Karadeniz'e inmişti ve Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği kaybolmuştu. Peki ne oldu? Prut Anlaşması ile biz Azak Kalesi'ni geri aldık ve böylelikle Karadeniz tekrardan Türk Gölü oldu. Yine 1700 İstanbul Anlaşması ile hatırlarsanız Rusya'ya İstanbul'da elçi bulundurma ayrıcalığını, hakkını vermiştik ve Prut Anlaşması ile da Rusya'nın İstanbul'da elçi bulundurma hakkını geri aldık arkadaşlar. Ve Prut Anlaşması ile Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alabileceği ümidini ne yapacaktır? Arttıracaktır. Ve ümidini arttıran Osmanlı Devleti Avusturya ve Venedik'le de savaşlara girişecektir arkadaşlar. Haydi bakalım hayırlısı. Gelelim 1714-1718 Osmanlı Devleti Venedik Savaşı'na. Nedenleri nelerdir arkadaşlar? Mora halkı Venedik'e karşı Osmanlı Devleti'nden yardım istiyor. Osmanlı Devleti de şimdi Rusya ile Prut Savaşı'nı yaptı, kazandı ve kaybettiği bazı yerleri geri aldı ya. Ne diyor? Ben diyor kaybettiğim toprakları diyor geri alabiliyorum demek ki diyor. O zaman ne yapacak? Mora halkı Venedik'e karşı Osmanlı Devleti'nden yardım isteyince Osmanlı Devleti de yeniden cesaretlenecek arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri almak isteyecek ve bunun üzerine Venedik'le savaşacaklardır. Osmanlı Devleti ve Venedik arasında 1714-1718 savaşları yapılacaktır. Ve bu savaşa baktığımız zaman arkadaşlar bu savaşta Osmanlı Devleti Venedik'e karşı üstünlük sağlayacaktır. Ama bu sefer işin içine kim girecek? Avusturya girecek. Avusturya Karlofça Anlaşması'na garantör olan devletti. Garantörlük hakkını kullanacaktır ve savaşa dahil olacaktır ve Venedik'in yanında yer alacaktır. Osmanlı Devleti baktığımız zaman arkadaşlar ne yapacaktır? Peter Varadin Savaşı'nda Avusturya'ya yenilecektir ve bunun neticesinde Avusturya'dan arkadaşlar bir barış isteyecektir. Ve Avusturya, Venedik ve Osmanlı Devleti arasında Pasarofça Anlaşması imzalanacaktır. Buraya Prut yazmışız ama arkadaşlar bu anlaşma Pasarofça Anlaşması'dır. Kusura bakmayın. Ve gelelim Pasarofça Anlaşması'na. Pasarofça Anlaşması'na baktığımız zaman arkadaşlar bu anlaşma Osmanlı Devleti, Avusturya ve Venedik arasında imzalanmıştır. Ve Mora Osmanlı Devleti'ne verilmiştir. Bunun karşılığında Belgrad, Temeşvar ve Banat Avusturya'ya veriliyor. Osmanlı Devleti'nin Orta Avrupa'daki varlığı sona eriyor arkadaşlar Pasarofça Anlaşması'yla birlikte. Ve Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri alamayacağını anlıyor ve mevcut topraklarını koruma yoluna gidiyor arkadaşlar. Yani biz Prut Anlaşması'yla kaybettiğimiz toprakları geri alırız diyoruz. Heyecanlanıyoruz tekrardan. Avrupa'yı tekrardan dize getiririz diyoruz. Eskisi gibi Avrupa içinde at koştururuz diyoruz ama Pasarofça Anlaşması ile birlikte diyoruz ki böyle değilmiş kardeşim. Maalesef biz yanılmışız diyoruz. Madem ki kaybettiğimiz toprakları geri alamıyoruz, elimizdeki toprakları koruyalım diyoruz arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti Avrupa'dan geri kaldığını anladı nihayet. Ve Avrupa tarzı ıslahatlar yapmaya başladı arkadaşlar artık Pasarofça Anlaşması'ndan sonra. Gelelim 1724 İstanbul Anlaşması'na arkadaşlar. 1724 İstanbul Anlaşması İran'daki taht kavgalarından yararlanmak isteyen Osmanlı Devleti ve Rusya Kafkaslar'da karşı karşıya gelmişlerdir arkadaşlar. Osmanlı Devleti ve Rusya İngiltere ve Hollanda'nın arabuluculuğuyla 1724 İstanbul Anlaşması'nı imzalayacaklar. Osmanlı Devleti ve Rusya İran topraklarını kendi aralarında paylaşıyorlar arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki ilk ve tek dostluk anlaşması bu olacaktır arkadaşlar. Güya kağıt üzerinde Osmanlı Devleti ve Rusya İran topraklarını kendi aralarında paylaşıyorlar. İran bunu yer mi arkadaşlar? Yemez. Bakın, tarih duygusallıktan ibaret değildir. Tarih gerçekçiliktir, reelciliktir arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. İran toprakları tehlikelidir. Ne kadar çok fazla silahınız olsa da siz İran topraklarına girdiğiniz zaman büyük bir bataklığa girmiş oluyorsunuz. Yani Orta Doğu tehlikeli topraklardır. Bugün mesela Amerika'ya baktığınız zaman Irak'a girdi. Tamam, Irak'ta kan döküyor ama Irak'tan çıkabiliyor mu? Çıkamıyor arkadaşlar. Büyük bir bataklığa girdi. Suriye'ye baktığınız zaman büyük bir bataklığa girdi. Hele hele İran topraklarına girdiğiniz zaman en fazla 6 ay durabilirsiniz burada. Günümüzde Amerika İran'ı tehdit edip duruyor. Peki İran'a saldırabiliyor mu? Saldıramıyor arkadaşlar. Tamamıyla sıcağı sıcağına bir savaş yapamıyor. Bu savaşı yaptığı zaman kaybedeceğini çok iyi biliyor. Osmanlı Devleti ile Rusya kendi aralarında 1724 İstanbul Anlaşması'nı yapıp İran içerisindeki taht kavgalarından yararlanarak İran topraklarını kendi aralarında paylaşıyorlar ama bunu uygulayabilecekler mi? Uygulayamayacaklar. Sadece kağıt üzerinde kalacaktır bu. 1724 İstanbul Anlaşması'nı arkadaşlar İran kabul etmeyecektir. Bu anlaşmayı kabul etmeyen İran'la 1731 Ahmet Paşa Anlaşması imzalanacak. Arkasından 1732 İstanbul Anlaşması imzalanacak ve 1743 Karden Anlaşmaları imzalanacaktır. Ve 1. Kases'in Anlaşması ile belirlenen sınırlara dönülecektir arkadaşlar. Ne demiştik az önce? İran kesinlikle ve kesinlikle bunu kabul etmez arkadaşlar ve etmemiştir.
Ve 2. Kasr-ı Şirin Anlaşması olarak geçen Karden Anlaşması en sonunda imzalanıyor ve 1. Kasr-ı Şirin Anlaşması ile belirlenen sınırlara dönülüyor arkadaşlar. 1724 İstanbul Anlaşması'ndan sonra gelelim 1735-1739 Osmanlı-Rusya-Avusturya Savaşı ve Belgrad Anlaşması'na. Peki nedenleri nelerdir bu savaşın? Avusturya ve Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmak istemesi arkadaşlar. Savaş Rusya'nın saldırılmasıyla başlamıştır. Rusya'nın savaşı başlatmasından sonra Avusturya da hemen ne yapacaktır? Saldırıya geçecektir arkadaşlar. Osmanlı Devleti iki düşmanını da yenecektir ve Fransa'nın araya girmesiyle Belgrad Anlaşması imzalanacaktır. Belgrad Anlaşması'na baktığımız zaman Belgrad Anlaşması Osmanlı Devleti, Rusya ve Avusturya arasında imzalanmıştır. Pasarofça Anlaşması ile Avusturya'ya verilen Banat ve Belgrad Osmanlı Devleti'ne geri verilmiştir. Azak Kalesi yıkılarak Rusya'ya bırakıldı. Ancak Rusya Karadeniz ve Azak Denizi'nde tersane yani gemi inşa yeri, gemi tamir yeri açamayacak ve gemi bulunduramayacaktır arkadaşlar. Belgrad Anlaşması Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyıldaki son kazançlı anlaşması olacaktır ve Karadeniz'in Türk Gölü olduğu son kez Belgrad Anlaşması'yla kabul edilecektir. Bakın bunu bu şekilde sorarlar. Ve 1. Mahmut anlaşmaya arabuluculuk eden Fransa'ya kapitülasyonları sürekli hale getirecektir arkadaşlar. Artık kapitülasyonlar iyice başımızın belası olacaktır. Neden? Sürekli hale gelecektir. Yani eskiden kapitülasyonlar verilir iken o kapitülasyon anlaşmasını imzalayan hükümdarların ikisi de hayattayken bu kapitülasyonlar geçerliydi. Ama artık ne oldu? Sürekli hale geldi. Yani 1. Mahmut ben bunu sürekli hale getirdim dedi. 1. Mahmut öldükten sonra yerine başka bir Osmanlı padişahı geldiği zaman kapitülasyonlar verilmiş Fransa'ya. Ben bunu kabul etmiyorum. 1. Mahmut vermişti diyemiyor arkadaşlar. Veyahut da Fransız hükümdarı da bunu söyleyemiyor. Kapitülasyonlar sürekli hale getirildiği için Belgrad Anlaşması'na Fransa arabuluculuk etti diye. Gelelim 1768-1774 Osmanlı Devleti Rus Savaşı ve Küçük Kaynarca Anlaşması'na arkadaşlar. Peki bu savaşın nedenleri nelerdir? Rusya'nın Grek projesi, yani Türklerin Avrupa'dan atılması ve İstanbul merkez olmak üzere yönetiminin Rus bir prensde olduğu Grek devletinin kurulması arkadaşlar. Nedenleri bunlar. Rusya ne yapıyor? Bu emelini gerçekleştirmek istiyor. Bir de Leh mültecileri sorunu oluyor arkadaşlar. Rusya'dan kaçan Lehlerin Osmanlı Devleti'ne sığınması ve onları takip eden Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne saldırması arkadaşlar. Bu yüzden savaş başlıyor. Peki bu savaşın gelişmeleri ve sonuçları nelerdir? Rusya arkadaşlar Eflak, Boğdan ve Kırım'ı işgal ederek Mora'ya kadar ilerliyor. Osmanlı Devleti'nin orduları büyük yenilgiler alıyor. Ruslar Çeşme'de Osmanlı donanmasını cayır cayır yakıyorlar arkadaşlar. Avusturya ve Prusya'nın araya girmesiyle Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanıyor. İşte Osmanlı Devleti'nin Tarihte imzalamış olduğu en ağır anlaşmalardan bir tanesidir ve Osmanlı Devleti'ne ilkleri yaşatan anlaşmadır arkadaşlar. Küçük Kaynarca Anlaşması. Biliyorsunuz ilkler hiçbir zaman unutulmaz. Olumlu veyahut da olumsuz. Küçük Kaynarca Anlaşması arkadaşlar Avusturya ve Prusya'nın aracılığıyla Osmanlı Devleti ve Rusya arasında imzalanmıştır. Kırım bağımsız olacak ancak manevi olarak Osmanlı halifesine bağlı kalacaktır. İlk kez halkının tamamı Türk ve Müslüman olan bir toprak kaybediliyor ve yine ilk kez arkadaşlar Osmanlı Devleti halifeliğin siyasi gücünden yararlanmış oluyor. Ne demişlerdi? Kırım bağımsız olacak ama Kırım halkı manevi açıdan Osmanlı halifesine bağlı olacaklardır. Yani biz halifeliğin siyasi gücünden yararlanma yoluna gittik ilk kez Küçük Kaynarca Anlaşması'nda. Ve böylelikle Kırım bağımsız olunca Osmanlı Devleti'nin elinden çıkınca ne olacaktır? Karadeniz Türk Gölü olma özelliğini kaybedecektir. Yine Azak Kalesi ve çevresi Rusya'ya verilecektir ve tekrardan Rusya Karadeniz'e inme fırsatı elde edecektir arkadaşlar. Rusya Osmanlı Devleti'ndeki Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenecektir. Eyvah! Rusya artık ne yapacak? Ortodoksların haklarını bahane ederek Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmaya başlayacak. Yandı keten helvası. Yapacak bir şey yok. Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma fırsatı elde etti. Bunu zaten söyledik. Yine arkadaşlar devam edelim. Rusya İstanbul'da sürekli elçi bulundurabilecek ve istediği yerde konsolosluk açabilecek. Eyvah! Adamlar yine Osmanlı Devleti'ni ne yapacaklar? Karıştırmaya başlayacaklar. Rusya Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışma fırsatı elde etti. Bunu söyledik. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş tazminatı ödeyecek. Arkadaşlar Osmanlı Devleti hayatında ilk defa savaş tazminatı ödüyor. Kime? Rusya'ya. Sen misin ikinci Bayezid, Sofu Beyazıt? Rus kavimlerini ciddiye almayan, Rus boylarını ciddiye almayan, gidin Kırım Hanlığı'yla muhatap olun, ben sizinle uğraşamam, biz büyük devletiz diyorsun ama bak sonucunu kim çekiyor? Biz çekiyoruz. Ne zaman? Gerileme döneminde çekiyoruz. Yani yükselme döneminde yapılan bir hatanın sonucunu biz gerileme döneminde çekiyoruz arkadaşlar. Belki de Osmanlı Devleti yükselme döneminde Rusya'yı muhatap alsaydı, Rus boylarını muhatap alsaydı, işi Kırım Hanlığı'na bırakmasaydı bu tehdidi görebilecekti ve Rusları belki de tamamıyla ortadan kaldıracaktı. Ama ne diyoruz her zaman? Tarihte belkiler olmaz. Belkileri çoğaltırsak zaten işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Ve Rusya diğer devletlere verilen kapitülasyonlardan yararlanabilecektir arkadaşlar. Ve Rusya savaşta kazandığı toprakları geri verecektir Osmanlı Devleti'ne.
Yine Küçük Kaynarca Anlaşması ile birlikte arkadaşlar Kırım'ın elden çıkışı ve bağlanma süreci başlayacaktır arkadaşlar. Kırım'a baktığımız zaman arkadaşlar Kırım'ın elden çıkışı yani Rusya'ya bağlanma süreci vardır. Nasıl olacaktır bu? Bir kere Kırım arkadaşlar Küçük Kaynarca Anlaşması'yla bağımsız olmuştur. Arkasından Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile Rusya yanlısı Şahin Giray arkadaşlar Kırım Hanı oluyor ve Rusya'nın Kırım üzerindeki etkinliği artıyor. Daha sonrasında Yaş Anlaşması'yla Kırım arkadaşlar Rusya'ya bağlanıyor. Hayırlı uğurlu olsun mu? Allah bilir arkadaşlar. Ama gerçi biz de biliyoruz ki tövbe haşa sümme haşa arkadaşlar bu iş hayırlı değil. Gelelim 1787-1792 Osmanlı Devleti ve Rusya Avusturya Savaşı'na arkadaşlar. Nedenleri nedir? Rusya ve Avusturya'nın Direk projesi kapsamında yıkmak için Osmanlı Devleti'ne saldırmaları arkadaşlar. Peki Direk projesi nedir? Rusya ve Avusturya arasında kalan Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarını alarak her iki devletin de yönetiminde söz sahibi olacağı bir Dakya Devleti'nin kurulmasıdır arkadaşlar. Pardon, Dakya projesi, özür dilerim, Direk projesi demişim. Ve bu projeyi gerçekleştirebilmek için arkadaşlar adamlar ne yapacaklar? Bir araya gelecekler ve Osmanlı Devleti'ne saldıracaklardır. Savaşta Osmanlı Devleti arkadaşlar büyük toprak kayıpları yaşamaya başlayacaktır. Fransız ihtilalinin patlak vermesiyle birlikte bu ihtilalin kendisini de etkilemesinden korkan Avusturya Osmanlı Devleti ile 1791 Ziştovi Anlaşması'nı imzalayarak savaştan çekilecektir. Rusya savaşa bir yıl devam etse de Osmanlı Devleti'nin istemesiyle, barış istemesiyle 1792 Yaş Anlaşması imzalanacak ve savaş sona erecektir arkadaşlar. Gelelim Ziştovi Anlaşması'na. Avusturya Belgrad başta olmak üzere ele geçirdiği yerleri geri vermiştir. Kime? Osmanlı Devleti'ne. Osmanlı Devleti ve Avusturya arasındaki savaşlar sona ermiştir. Rusya yalnız kalınca Osmanlı Devleti'nin anlaşma teklifini kabul ediyor arkadaşlar. Ve bu anlaşmadan sonra Osmanlı Devleti Viyana'ya elçi gönderecektir. Gelelim Yaş Anlaşması'na. Yaş Anlaşması Osmanlı Devleti ve Rusya arasında imzalanmıştır. Ve Dinyester Irmağı arkadaşlar Osmanlı Devleti ve Rusya arasında sınır kabul edilmiştir. Ve baktığımız zaman arkadaşlar Yaş Anlaşması ile birlikte Kırım Rusya'ya bağlanmıştır. Rusya ticari imtiyazlardan yararlanmaya devam etmiştir. Rusya işgal ettiği yerleri geri verecektir. Osmanlı Devleti dağılma dönemine girecektir Yaş Anlaşması'yla birlikte. Gelelim gerileme dönemindeki diğer önemli bir olaya, Fransa'nın Mısır'ı işgal etmesi ve El Ariş Anlaşması arkadaşlar. 1798 ve 1801 yıl arasında gerçekleşmiştir. Fransa'da yönetimi ele geçiren Napolyon arkadaşlar İngiltere'nin uzak doğu sömürgelerine giden ticaret yollarını kontrol altında tutmak için Mısır'a saldıracaktır arkadaşlar. Rusya ve İngiltere Osmanlı Devleti'nin yanında yer alacaklardır ve Fransız donanmasını yakacaklardır cayır cayır. Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Nizam-ı Cedid ordusu Fransız ordusunu Akka Kalesi önlerinde bozguna uğratacaktır ve yenilgiyi kabul eden Fransa arkadaşlar Osmanlı Devleti ile El Ariş Anlaşması'nı imzalayacaktır. El Ariş Anlaşması Fransa ve Osmanlı Devleti arasında imzalanıyor. Fransa Mısır'ın Osmanlı Devleti'ne ait olduğunu kabul ediyor. Yine Osmanlı Devleti denge politikasını ilk defa burada uygulamış oluyor arkadaşlar. Ki dağılma döneminde denge politikasını detaylı bir şekilde size anlatacağız. Ve denge politikası sonraki dönemlerde de sürekli uygulanmış ve Osmanlı Devleti'nin dış politikasında sürekli hale gelmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemindeki önemli siyasi ve askeri olayları bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki video dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.